Hablemitoğlu gerçek bir vatanseverdi. on sekiz Aralık iki bin ikide burada onu kaybettik. Çünkü o ileriyi gören ve Türkiye'nin nasıl bir tehditle karşı karşıya olduğunu halka anlatmaya çalışan aydın bir insandı. FETÖ'nün nasıl bir örgüt olduğunu o dönemde en iyi gören ve en iyi anlatan, en cesaretli anlatandı. Onun kitapları, makaleleri, söyledikleri dikkate alınsaydı şüphesiz on beş Temmuz hiç yaşanmazdı. Görünen o ki gerçek katili hepimiz biliyoruz. Gerçek katil şüphesiz Fethullahçı terör örgütü. O konuştukça o kadar hakaret, o kadar tehdit ve bu cinayet onların ipliğini pazara çıkaran birisi olduğu için kim olduklarını, niyetlerinin ne olduğunu gösteren birisini susturmak için işlendi. Yine Sayın Hablemitoğlu gibi onunla görüşleri belki birbirine paralel olmayan pek çok konuda farklı düşünen dönemin Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş Ankara'da vuruldu. Maalesef kanı yerde kaldı. Sinan Ateş'in anasına, kardeşine, eşine aylar önce söylediği benim kalemimi kırdılar o ikisi adını vererek ve tetikçi arıyorlar, beni öldürecekler diyorlar. Bugün tetikçileri ve o bulunmuş paralı katilleri cezalandırıp bu cenaze ortadan kalktı, kanı yerde kalmadı demeye çalışıyorlar. Koskoca Ankara'yı, Türkiye'nin başkentini Narin'imizin öldürüldüğü Tavşantepe köyüne çevirmeye çalışıyorlar. Katillerin kim olduğunu herkes biliyor ama bir tek devlet bilmiyor. Bir tek savcı bilmiyor. Bilen biliyor, söylemiyor. Söylersem dostlarım var o köyde incinirler diyor. Biz Ankara'yı Tavşantepe köyü değil, Tavşantepe'yi de Ankara'yı da hukukun egemen olduğu, adaletin egemen olduğu yerler haline getireceğiz. O güne kadar andolsun ki hem Hablemitoğlu ailesiyle hem de biraz önce ayrı ayrı isimleri sayılan ya da sayamadığımız aydınlanma ateşini elinde taşımaya devam ettiği için bu ülkenin varlığı, birliği, ulusal bütünlüğü için mücadele etmiş ve katledilmiş kimsenin kanını yerde koymayacağız.